Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tırpan taşı ve makita bileme taşıyla balta bileyeceğim. Şöyle bir baltam var. Şok marketlerden almıştım. Ussu marka. Yalnız ucuz olduğu kadar da kalitesiz. Çok kör ağzı. Ve boyası çok adiydi. Zımparaladım özenle. Sapı çok kötüydü. Onu da zımparaladım kendimce. Sapını kestim. Çünkü piknik baltası olarak kullanıyorum. En başta böyle zaten alırken ucuz ve ahşap saplı arıyordum. Biraz uğraştırıyor ama seviyorum uğraşmayı. Ağzı çok kör olduğu için hızlı bir aşındırma yapmak istiyorum ağız açabilmek için. Bunun için önce tırpan taşıyla başlayacağım. Sonra en son keskinliğini verebilmek için makita taşıyla devam edeceğim. Şimdi ikisini de suya koydum. Hem tırpan taşını hem makita taşını. Hemen başlayalım. Sudan çıkardım taşımı. Kendimce 30 derece belirlemek istiyorum ama o kadar da önemli değil. Şöyle bir açı yeterli olacaktır. 30 derecelik olması yeterli bu açının. İki yüzü de eşit biliyorum.
Evet. Tırpan taşıyla bilemeyi bitirdim. Oldukça uzun sürdü. Gün içerisinde toplam bir saatimi almıştır. İstediğim açıyı yakaladım. Güzel bir ağız açtım burada. Şu an keskinlik ele geliyor. Şöyle bir yaklaşık 30 derecelik açı vermiş oldum. Şimdi makita ile devam edeceğim. Şimdi ağız açısına tekrar dikkat ederek böyle makita ile son keskinliğini vereceğim.
Baltanın kafasından tutuyorum. Çünkü elim ıslak olduğu için ahşap ıslanmasın diye çabam. Böyle daha rahat ediyorum. Gittikçe harika bir keskinliğe doğru ilerliyoruz. Evet, şimdi adettendir. Oh, oldukça keskin.
Şimdi son ince dokunuşları yapıyorum. Evet. Gayet keskin. Ve bakım da yapmak gerekiyor. İhtiyacımı görecek bir balta oldu. Kampta ya da piknikte iş görecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.